Evet arkadaşlar. 118. Katta.
Arkadaşlar, en büyük ikinci binada olsak bile devam ediyoruz.
Alıyoruz.
Çok güzel şeyler var. Top of Shanghai'dayız şu an.
Hop.
Şunları göstersene. Sen şifre yazarken ben de bunları göstereyim. Ödeme yaptık mı?
Kedicik.
Tamam. Çeviriyorum.
Çevir bir saniye. Çevir.
Kolay çevrildi. Ve sarı geldi. Ne gelecek merak ediyorum. Açıyorum.
Aç.
Evet, patlattık.
Bir saniye.
Açıyorum arkadaşlar.
Aç.
Açtım.
Ne çıktı?
Geldi. Top of Shanghai yazıyor.
Hangisi?
Damn.
Kuleli gelmiş.
Kuleli geldi. Kuleli istiyordum zaten.
Top of Shanghai yazıyor da.
Evet. Bazıları şu falan belki bir noktada da ama en güzeli gelmiş.
Anlamsız yani. Gösterelim.
Gösterelim arkadaşlar şu şekilde.
Öyle bir kutu.
Teşekkürler izlediğiniz için.
<laughs>